<laughs> Uzun zaman oldu değil mi? Beni özledin mi? Ben karanlık güçlerin efendisiyim ve şimdi de senin efendin olacağım.
Üç büyük ustayı bulman gerekiyor. Her biri sihirli dövüş sanatları konusunda seni eğitecek. Krallığı geri almanın zamanı geldi.
Sezgilerine güven. Sen kralsın. Biz sana güveniyoruz.
Max Kombatei çok yakında Cartoon Network'te.